Başkanımız Ersin Tatar'la birlikte telefonda görüştüğümüz e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sizlere e, selamları var. Onu da iletmek isterim. Arkadaşlarımız biraz önce e, İsviçre Başkonsolosluğumuz burada yaşayan vatandaşlarımızla ilgili bilgiler verdiler. Gerçekten Cenevre e, bizim de sık sık geldiğimiz e, otuz altı uluslararası örgüt ve üç yüzden fazla e, S T K'ya ev sahipliği yapan önemli bir e, şehir. Ve Cenevre Başkonsolosluğumuz burada yaşayan vatandaşlarımıza hizmet verebilmek için e, ve ikili ilişkileri geliştirmek için bin sekiz yüz doksan sekizde e, açıldı ve İsviçre'deki ilk temsilciliğimiz e, olmuştur. Ve Başkonsolosluğumuz bir önceki binasında arkadaşlarımızın fedakarca çalışmalarıyla vatandaşlarımıza en iyi şekilde e, hizmet veriyordu. Ama o eski mekanın e, hem çalışma arkadaşlarımız için hem de vatandaşlarımıza hizmet verme açısından uygun bir bina olmadığını düşündük ve o nedenle arkadaşlarımız e, bu binayı buldular ve gerekli çalışmayı yaptılar. Ankara'dan bakan yardımcımız ve diğer arkadaşlarımız, buradan Başkonsolosumuz Sait Uyanık ve çalışma arkadaşlarımız e, elinden geleni yaptılar ve bu güzel binayı e, misyonumuza e, kazandırdılar. Kendilerine e, bu e, gayretlerinden dolayı huzurlarınızda e, teşekkür etmek istiyorum. Büyükelçimizin de e, söylediği gibi bu bölgede otuz bine yakın e, yaşayan vatandaşımız var Sayın Cumhurbaşkanım. Ve vatandaşlarımız burada ülkemizi de gayet iyi bir şekilde değişik alanlarda temsil ediyorlar. Onlarla, onlarla da gurur duyuyoruz. Ve sivil toplum örgütleriyle de örgütlenme ve dayanışmanın en güzel örneklerini de gösteriyorlar. Bizim e, büyükelçiliğimiz ve misyonumuza da, başkonsolosluklarımıza da hem Zürih hem Cenevre her türlü desteği veriyorlar. Vatandaşlarımızla ne kadar gurur duysak, onlara da ne kadar teşekkür etsek e, e, azdır. Amacımız tabii ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza hizmet kalitesini arttırmaktır. Bu binaya taşınmamızın da e, sebebi bu. Bu vesileyle e, dünyanın her yerinde çalışma arkadaşlarımızın daha rahat bir ortamda çalışabilmesi için ve vatandaşlarımıza da daha iyi hizmet vermek amacıyla yeni binalara taşınmamız, hatta arsalar elde ederek e, bunun bu arsalar üzerinde e, ülkemize ve o ülkeye yakışır e, misyonlarımızın inşaatını gerçekleştirme konusunda ve özellikle arsa temini konusunda bize her zaman hamilik yapan, destek veren saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da e, şükranlarımızı e, arz etmek istiyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarımıza e, devletin şefkatli elini uzatmaya çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yedi gün yirmi dört saat anlayışıyla yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza, K K T C vatandaşları dahil hizmet vermeyi şiar eden e, tüm arkadaşlarımızla birlikte bu hizmeti hızlandırmak için, kalitesini arttırmak için gayret gösteriyoruz. Ve bugün dijital diplomasi dedik. Yapay zekadan da vatandaşlarımızın taleplerini karşılamak için faydalanıyoruz ve yapay zekadan tabii ki dış politika analizleri dahil birçok alanda faydalan birçok alanda faydalandığımız gibi vatandaşlarımıza yedi gün yirmi dört saat hizmet vermek için de kullanmaya e, başladık. Ve iki bin yirmi yılında bu anlayışla bir buçuk milyona yakın konsolosluk hizmeti verdik yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza ve ihtiyaç duyanlara. Bu yıl ise beş yüz bini şimdiden geçtik Sayın Cumhurbaşkanım. Tabii pandemi bizi durduramadı. Hizmetleri aksatmadan tüm arkadaşlarımızla çalışmaya devam ediyoruz. Hizmetleri yürütmeye devam ediyoruz. Ve halen konsolosluk net üzerinden yetmişin üzerinde kalemde konsolosluk hizmeti verdiğimizi de aktarmak isteriz. Artık birçok belgeye Ankara'dan mektupla ulaşmaya, ulaşmaya ihtiyaç yok. Dijital ortamda vatandaşlarımız noterlik hizmetleri dahil, evlenme, boşanma belgeleri dahil hepsini İçişleri Bakanlığımız ve diğer kurumlarımızla yaptığımız eşgüdüm içinde yurt dışından vatandaşlarımız ulaşabiliyor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, çok Sayın Başbakanım, değerli konuklar, bu e, bina, şu anda bulunduğumuz salon, e, Asala tarafından bin dokuz yüz seksen birde şehit edilen Başkonsolosluk Sekreteri Mehmet Savaş e, Yergüz'ün adını e, taşıyor. Şehadet mertebesine erişen e, kahramanlarımızdan biridir e, Mehmet Savaş e, Yergüz. Ve seksenli yıllarda benim de diplomat olma kararı almama sebep olan maalesef cinayetler ve Asala terör örgütünün saldırıları ve diplomatlarımızın şehit olmasıdır. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi bir kere daha rahmetle anıyoruz. Bize tarih dersi vermeye kalkanların, kalkanların Asala terörüne gözlerini kapalama, kapamaları tam bir ikiyüzlülüktür. Bunun en son örneğini Amerika Birleşik Devletleri'nde gördük. Yine Los Angeles'ta yine bir e, diplomatımızı şehit eden Sasunyan diye bir teröristin e, geçtiğimiz e, aylarda serbest bırakılmasına e, göz yumdular. Daha sonra yaptıkları açıklamada e, malumlarınız. Ama biz aziz şehitlerimizin hatıralarını her daim e, yaşatacağız. Bu başkonsolosluğumuz elbette Türkiye-İsviçre ilişkilerine e, ve e, Cenevre e, kantonuyla ilişkilerimize katkı sağlayacaktır. Biraz önce e, hitap eden e, saygıdeğer e, Büyükelçimiz Ece Hanım yeni görevine başladı. Kendisine de bu vesileyle tekrar hayırlı olsun diyerek tebrik ediyorum. Ve Büyükelçiliğimiz, Başkonsolosluğumuz, Zürih'teki Başkonsolosluğumuzla birlikte uyum içinde vatandaşlarımıza en güzel hizmeti verirken e, İsviçre ile de ilişkilerimizin gelişmesi konusunda büyük katkılar e, sağlayacaklardır. Ve e, bu e, başkonsolosluk burada yaşayan vatandaşlarımıza, yine Büyükelçimizin de söylediği gibi hemen Fransa sınırı çok yakın, Fransa'da yaşayan vatandaşlarımıza ve ihtiyaç duyan diğer tüm dost ve kardeş ülkelerin vatandaşlarına, K K T C vatandaşlarına da en güzel şekilde hizmet verecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, bu açılış törenimizi onurlandırdığınız için sizlere bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Yeni başkonsolosluk binamız hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakan Çavuşoğlu, Sayın Başbakan, Sayın Bakan, değerli arkadaşlar, bir kere Kıbrıs görüşmeleri ilgili olarak Cenevre'de bulunmamız dolayısıyla bize bu açılış dolayısıyla yapmış olduğunuz davetten dolayı sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ben de Mehmet Savaş Yergüz'e, şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. E, milletimizin nelere maruz kaldığı, ne kadar büyük haksızlıklarla bugünlere geldiğimizi, Asala terör örgütünün yaptığı bu katilliklerin ben de öğrenciyken buralarda, Avrupa'da, Amerika'da ne kadar büyük bir tepkiye yol açtığını ama maalesef hala daha Türkiye'mize bu konuyla alakalı büyük haksızlıklar yapıldığını da maalesef müşahede ediyoruz. Ama Allah büyüktür, milletimiz güçlüdür. Bütün bunların hepsinin üzerinden geleceğimizden dolayı hiç şüphem yoktur. Bu duygularla konuşmaya başlıyorum. Biz Kıbrıs Türk halkı olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin gücü, büyüklüğü ve geleceğe yönelik yaptığı çalışmalarda gurur duyduk. Gurur duymaya da devam ediyoruz. Bu toplantıda da son üç gündür Cenevre'de gerçekten Sayın Çavuşoğlu Bakanımıza Kıbrıs Türk halkının haklı davasında yanımızda durması, verdiği büyük destek ve gerçekten tecrübesiyle geçmişte yaptığı çalışmaların engin gücüyle orada ben Az önce bunu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da ifade ettim. Gerçekten kendisine huzurunuzda büyük bir teşekkür ifade etmek istiyorum. Fevkalade güzel bir toplantı oldu ve Sayın Çavuşoğlu'nun oradaki katkısı gerçekten tarihe not olarak düşülmüştür diye değerlendirmek istiyorum. Çünkü biz de burada bir tarihi adım attık. İlk kez bu Kıbrıs görüşmeleri bağlamında artık Kıbrıs'ta egemen eşitliğe dayalı uluslararası eşit statüsünün kabul edildiği bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ancak kal- kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşmanın olabileceğini kayıtlara geçirttik. Ve bu da bizlerin bir başarısı olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'ne bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki dijitalleşmeyle artık Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı devrimler ve burada en az otuz bine yakın bir vatandaşa vereceğiniz hizmetlerin biz de tabii ki memnuniyeti içerisindeyiz. Çünkü artık teknolojiyle bağlar o kadar yakınlaşmıştır, o kadar güçlenmiştir ki bugün Türkiye'nin her yerinden veya Avrupa'nın başka yerlerinden bile burayla dijital ortamda bağlantı ve haliyle hizmetlerin çok daha süratli verilebilmesi, vatandaşımızın mutlu edilmesi gibi bu yenilikleri bizlerin de sizlerle paylaşıyor olması bizi Kıbrıs Türkleri de çok memnun etmektedir. Çünkü biliyorum ki bizim elçiliklerimizin ve konsolosluklarımızın olmadığı yerlerde, dünyanın çeşitli yerlerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin büyükelçiliklerinin ve konsolosluklarının Kıbrıs Türk halkına da, Kıbrıs Türk vatandaşlara da hizmet ettiği ve dolayısıyla buralarda da mutlaka bizim insanlarımıza hizmetler vereceği noktasında sizlere şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Sizlere başarılar diyorum ve inşallah bir sonraki toplantıda yine buralarda farklı ortamlarda buluşma vesilesiyle Kıbrıs Türk halkının da haklı davasındaki geldiği pozisyondan çok daha güzel, çok daha verimli, çok daha güvenlik içerisinde Kıbrıs Türk halkının yaşayabileceği koşulların sağlanması da bizlerin umududur. Bizlerin geleceğe umutla bakabilmesidir. O bakımdan sizlere bir kez daha görevlerinizde başarılar diliyorum. Sayın Bakanımıza bizi buraya davet ettiği için bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve bu binanın açılışının milletimize, vatanımıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanlarım, Başkonsolosluğumuzun resmi açılışını simgeleyen e, kurdele kesimi için sizleri davet ediyorum lütfen.
Sayın Büyükelçi sen de gel. Sedat Bey. Gel Sedat Bey şöyle yanıma.
Teşekkür ediyorum. Buyurun. Evet, hazır mısın efendim? Evet, hayırlısı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet.